Bu aslında bizim adil, yaratıcı, eşit ve güçlü bir İstanbul var etme prensiplerimizin yolculuğuna katkı sunan bir model. Bu çerçevede geliştirdiğimiz Bölgesel İstihdam Ofisi projesini ilk dile getirdiğimizde çok gerçekçi bulmayan söylemlerle karşılaştık. 5 yıl önce işsizlere iş bulmak belediyenin işi mi diye bir kısım söylemlerle yüz yüze kaldık. Tabii bu ağır ekonomik şartlarda yapılmaz, yapamazsınız ve mümkün değil diye de ifade edenler oldu. Ama biz yolumuzdan geri dönmedik ve bunun bir ihtiyaç olduğunu biliyorduk. Çünkü İstanbul'da 20 milyonluk bir kentte gerçekten insanların böyle bir rehberliğe ihtiyacı olduğunu kendi yaşamımdan biliyorum. Ben de bir iş insanı olduğumda böylesi bir buluşmanın, böylesi bir araya geliş modelinin ihtiyaç olduğunu görüyorduk. Çünkü bizim insanımız evet iş arıyorum, hatta her işi yaparım, her işe muktedirim bakışıyla hareket eden insanlarımız var. Ya da bir ebeveynin bile çocuğunu tariflerken en üst seviyeden tariflemeye başlaması, bu doğal bir refleks aslında baktığınızda, insani bir refleks ama gerçek piyasa elbette ki böyle ölçmüyor, böyle bir yaklaşımla hareket etmiyor. O bakımdan bu profesyonel bakışın özellikle toplum tarafından bir ihtiyaç olarak görüleceğini ama bunun da devlet eliyle ve ama aynı zamanda çok üst seviyede bir insan kaynağı yönetişim modelinin katkısıyla yapıldığı zaman muazzam bir aradaki farkı kapatacak, insanları birbiriyle buluşturacak olduğunu biliyordum. Ve arkadaşlarımla bu projeyi ta adaylığımız döneminde işlemeye başladığımız andan itibaren yüksek seviyede ilgiyle karşılaşacağını hissediyordum. Hatta biz o zaman işsizlere iş bulmak belediyenin işi mi diyenlere 150 bin kişi hedefliyoruz diye bir vaat açıklamıştık. Sonrasında bu o dönem siyasi rakibimizin hani biz zaten bu işi yapıyoruz, devletin kurumları var diye ifadelerinden sonra onlar da bu projeyi sahiplendiler ve bir hedef koymaya kalktılar, çıtayı yükseltmeye kalktılar. Olsun biz 200 bin hedefine de ulaşırız diye sonrasında bir açıklamam olmuştu.
Ve geri dönmedik ve başardık diyebilirim. 1,5 yıl süren pandemiye rağmen bugün özel sektörde iş arayan 170 binden fazla insanın iş bulmasına aracılık ettik. İş bulmalarını sağladık. 170 bin kişiye iş bulmak gerçekten çok hayırlı bir iş. 170 bin ailenin hayatına dokunmak demek. Sıfırdan başladığımız bu yolculuğa bugün itibariyle tam 16.802 firma işbirliğiyle ulaşmış bir kurumsal yapımız var. 805 bin aday özgeçmişiyle de devam eden muazzam bir veri tabanına sahibiz. Aradığı nitelikte çalışanları bulmak amacıyla Bölgesel İstihdam Ofisi portalımıza her geçen gün yeni bir firma katılmakta. Geçtiğimiz 5 yılda siz değerli işverenlerimizin de desteğiyle neler yaptığımızı biraz sizlere sıralamak isterim. Bölgesel İstihdam Ofisi sayımızı 29'a çıkardık. Hatta Hatay'da açtığımız bir ofisi de katarsak 30 bile diyebiliriz. Çok yakında 39 ilçenin tamamında istihdam ofislerimizin olmasını istiyoruz. Bu aynı zamanda kariyer danışmanı, istihdam uzmanı diyebileceğimiz yol arkadaşlarımızın da kurumda sayısının 300'e çıktığını sizlerle paylaşmak isterim. İki mobil ofisimiz ile her hafta Anadolu ve Avrupa yakasında bir ilçede, önemli meydanlarda, yoğun insanımızın olduğu ortamlarda faaliyetlerde bulunuyoruz ve insanlarla buluşuyoruz. Her sektörden, her seviyeden günlük ortalama 25 bin civarında iş gücü talebini sizlerin bio.ibb.istanbul portalımızda yayınladığımız ilanlar aracılığıyla iş arayan İstanbullulara sunduk. Ayda 50 binin üzerinde yüz yüze aday görüşmelerini sizlerle beraber bölgesel istihdam ofislerimizde gerçekleştirdik. Geçtiğimiz 6 ay içinde 1700'ün üzerinde toplu mülakat düzenledik. Sizlerin talepleri ve ihtiyaçları doğrultusunda organize ettiğimiz bu mülakatlarda gerçekten başarılı sonuçları elde ettik. Her sektörde, tüm pozisyonlarda kadın istihdamını arttırmak üzere özenli bir çalışma yönettik. Projeler geliştirdik. Kadınlara özel toplu mülakatlar düzenledik. Yuvamız İstanbul ile işbirliği yaparak eğitim gören kreş öğrencilerin annelerinin istihdamına katkı sağladık. Bölgesel istihdam ofislerimiz ile gerçekleştirmiş olduğumuz kadın istihdamı oranı %40'a yaklaştı.
Genç istihdamına ayrıca önem verdik. Üniversiteler ve başta İstanbul Büyükşehir Belediye'mizin yurtları ile iletişimimizi güçlendirerek tam zamanlı, yarı zamanlı işlerle üniversite öğrencilerimizin hem ilk iş deneyimlerini kazanarak çalışma hayatını öğrenmelerini sağlarken bir yandan da açıkçası üniversite hayatında çok kıymetli olan cep harçlığı kazanmalarına aracılık ettik. Enstitü İstanbul İSMEK İşbirliği ile eğitim destekli istihdam programları düzenleyerek ücretsiz eğitimler verdik. Bu kapsamda siz değerli işverenlerimizle ve bizimle işbirliği yapma isteğinde olan dernek, meslek birlikleri ve sivil toplum kuruluşları ile yakın temasta olduk. İhtiyaç duyduğunuz, size en uygun adayları ilgili mesleğe özel tasarlanmış eğitimlerle yetkinleştirdik. Birlikte iş gücü piyasasına ayakları yere sağlam basan donanımlı bireyleri kazandırdık. Geleneksel hale getirdiğimiz kariyer ve istihdam fuar ve zirvesini düzenledik. İlk yılda 50 bine yakın İstanbullu genci 250'den fazla işveren markası ile sizlerle bir araya getirdik. Tam da ihtiyaç duyduğunuz nitelikli genç ve istekli iş gücünü orada çok sıcak bir ortamda bir araya gelmesini sağladık. Bölgesel İstihdam Ofisleri İş Gücü Piyasası Araştırma ekibini kurduk. Araştırma ekibimiz işverenlerle derinlemesine görüşmeler yaparak piyasadaki iş gücü ve beceri açıklarını tespit ediyor, daha çok iş imkanı sağlanması konusunda projeler geliştiriyor. Bu çerçevede bu yıl üçüncüsünü gerçekleştirdiğimiz İstanbul İş Gücü Piyasası raporunu da hazırladık ve önümüzdeki günlerde kamuoyuyla paylaşacağız. Tüm Türkiye'yi derinden sarsan 6 Şubat depreminden sonra Hatay'da hala aktif hizmete devam eden az önce bahsettiğim ofisimizi açtık. Hatay'da da istihdama destek sağladık. Ayrıca Hatay seferberliğimiz süresince özellikle depremin olduğu ilk günden itibaren koli bandından hijyen malzemesine, battaniyeden gıdaya her türlü yardımı bölgesel istihdam ofisimiz aracılığıyla gönüllü ulaştıran siz kıymetli işverenlerimize de ayrıca bütün hemşerilerimizin huzurunda teşekkür ediyorum. Tekrar tekrar teşekkür ediyorum.
Yine engelsiz bir İstanbul için engel tanımayan mülakatlar yaptık. Down sendromlu bireyler için artı bir ekip arkadaşım projemizi hayata geçirdik. Geçici süreyle İstanbul Büyükşehir Belediyesi tesislerinde barınan İstanbulluları özel sektör iş fırsatlarıyla buluşturduk, istihdamlarına katkı sunduk. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nden bu çok değerli bir çalışma, sosyal yardım alan İstanbulluları sistem mezuniyeti projesi kapsamında özel sektörde istihdam ederek ekonomik özgürlüklerini kazanmalarını sağladık. Zira temel amacımız insanlarımızın şehirlerimizde veya ülkemizde sürekli destek alan ya da sürekli devletin yardımına ihtiyaç duyan bireyler olması değil, tam aksine refah düzeyi yükselmiş, kendi parasını kazanan ve bu ülkenin eşit bir bireyi olması keyfini ve gururunu yaşayan insanlar haline getirme yönünde bu çalışmamızı çok özel bir yere koyuyorum. Tüm bu çalışmalarımızı yürütürken her zaman kapımızı çalan tüm İstanbullulara eşit ve adil hizmet ettik. Kapımızı çalmayanların ise biz kapısına gitmeye ve onlara destek olmaya devam ettik. Amacımız ülkemizin içinde bulunduğu ekonomik koşullarda İstanbul gibi bir metropolde hayat mücadelesi veren vatandaşlarımıza destek olmak, mücadelelerinde yanlarında olmak. Bunu da bölgesel istihdam ofislerimizin değerli çalışanları ve tabii ki siz değerli işverenlerimizin güçlü işbirliği sayesinde başardık. Gerçekten ben de burada özellikle bu sürece katkı sunan ve bizimle işbirliği yaparak bu dayanışmayı, bu toplumun ihtiyaç duyduğu bir hususta bir araya gelme noktasında bize bu aracılık yapma fırsatını veren siz kıymetli bütün işverenlerimizi açıkçası ben alkışlıyorum. Tabii bütün katkılarınızın ve çabalarınızın artmasını da özellikle rica ediyorum. İstanbul'un başarısını hep beraber büyütebiliriz. İstanbul senin mottomuzun aslında birer parçası da bu salonda bulunan siz kıymetli işverenlerimizin temsilcileri.
Dolayısıyla İstanbul senin ve İstanbul başardı ya da başarmaya devam edecek diyor isek, inanın bütün bu kavramlar sizlere ait. Zaten başarmanın, bir arada başarmanın, kenti yönetmenin, birlikte yönetmenin ya da bir kentin herkese ait olmasını sağlamanın, İstanbul senin diyebilmenin anlayışını temsil ediyoruz. Biz gerçekten hep birlikte üretimde, istihdamda, her konuda bu şehir adına tam yol ileri diyen bir kadroyuz. Ve bu kadro her ne kadar bizlerle birlikte 90 binin üzerinde çalışanıyla Büyükşehir Belediyesi'nde var olan çalışma arkadaşlarımla birlikte yürüttüğümüz bir mücadele olsa da aslında sizi de kapsayan, sizi de bu vesileyle ve bu tarz çalışmalarla içine çeken kapsayıcı bir model olduğunu ve o 90 bin üzerindeki çalışma arkadaşlarımın yanı sıra biz aynı zamanda 16 milyon insanın, 16 milyon insan kaynağının bir arada ürettiği bir şehir olma sorumluluğunu yürüten bir yönetim anlayışına sahibiz. İşte tüm bu kavramlarla kendimizi gerçekten halkçı, demokrat, devletini düşünen, insanını düşünen, çevreyi düşünen, yaşamı düşünen, çocukları, kadınları, gençleri düşünen ve herkesi eşitleyen güçlü bir şehir var etmeyi ilke edinen bir yolculuğun bireyleriyiz. İşte tam da bu kapsamda ekonominin en zor anında insanların evine ekmek parası götürmesine ya da kariyerinin en doğru noktasında işe başlamasına fırsat tanıyan bu modele katkı sunan hepinize tekrar teşekkür ediyorum. İstihdam ödüllerini düzenleyen ve ödüle layık görülen herkesi, tüm kurum ve çalışanlarını kutluyorum. Üretken, verimli, bol kazançlı ve aynı zamanda eşit ve adil bölüşülen bir düzenin şehrimizde ve ülkemizde var olmasını dileyerek hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Sağ olun, var olun.